İlk olarak Aralık iki bin on dokuzda Çin'in Hubei eyaleti Wuhan kentinde görülen, kısa zamanda önce küresel tehdit, en sonunda pandemi olarak Dünya Sağlık Örgütü tarafından tarif edilen koronavirüs kaynaklı kovid on dokuz dünyanın geri kalanını olduğu gibi Afrika'yı da etkisi altına aldı. İlk olarak yirmi beş Şubat iki bin yirmide Nijerya'da bir İtalyan vatandaşında görülen koronavirüs Mart ayında ve sonrasında da Nisan başına kadar katlanarak bütün Afrika ülkelerinde artık en sona tespit edildi. Son zamanlara kadar beş tane Afrika ülkesinde herhangi bir koronavirüse rastlanmadığı ile ilgili bir bilgi akışı varken artık bak açıp baktığımızda bütün Afrika ülkelerinde koronavirüs enfektesi insanların, bireylerin bulunduğunu görüyoruz. Peki Afrika için e, koronavirüs ve kovid on dokuz neden e, tehlikeli? Bunlardan ilki, e, bu nedenlerden ilki diyelim. Aslında e, Afrika için zaten halihazırda salgın hastalıklar çok büyük bir e, istikrarsızlık e, nedeni. Neden? Çünkü e, Afrika her zaman e, içinde bulunduğu istikrarsızlık sebeplerinden biri, e, yani Afrika'nın içinde bulunduğu istikrarsızlıkla ilgili nedenler sayılırken sayılan birkaç şeyden birisi her zaman salgın hastalıklar olmuştur. E, bunlar e, bilinenler e, H I V, AIDS, e, Ebola, e, sıtma gibi hastalıklar en çok bilinenler. Bunlar dışında diğer hastalıkların hepsi e, Afrika'da aslında e, istikrarsızlık kaynakları olarak Afrika ülkelerinin içinde bulunduğu istikrarsızlık durumlarının nedenlerinden birisi olarak hali hazırda sayılıyordu. Peki koronavirüsün salgın durumunun, kovid on dokuz salgınının Afrika için riskleri nedir? İlk akla gelen risk tabii ki bireysel odaklı düşünürsek yaygın ölümler. Afrika zaten hali hazırda salgın hastalıklar nedeniyle ölümleri birçok kez deneyimlemiş bir kıta. Bunlardan en yakın ve en bilinen örnek iki bin on üç ile iki bin on dokuz arasında Batı Afrika'dan başlayan ve sonra bütün Afrika'ya yayılan, dünyanın da belli başlı ülkelerinde görünen Ebola. Ebola virüsü aslında SARS gibi, MERS gibi, <clears throat> kovid on dokuz gibi üst solunum yolu hastalığı. Peki Ebola'nın kovid on dokuzdan ya da SARS'tan, MERS'ten farkı neydi? Ee, yüksek ölüm oranlarıydı. Afrika'da özellikle yüzde altmış oranında e, Ebola kaynaklı ölümler söz konusuydu. E, altı sene içinde e, ilaçlar ve aşılarla birlikte e, Ebola belirli bir seviyede tutuldu. Geçen senede e, artık en azından gündem dışı kaldı. E, ölüm oranları düştü ve bu noktadan itibaren Afrika için aslında daha aradan neredeyse bir sene geçmeden başka bir salgın e, durumundan bahsediyoruz. E, Ebola'nın yaygın ölümlerinden dolayı Afrika'da e, yine yaygın ölümlerle ilgili duyulan kaygı e, söz konusu. Çünkü yaygın ölümlerle ilgili korkunun kaynağı nedir diye soracak olursak Afrika'da e, diğer bütün sektörler gibi sağlık sektörü de dünyada Afrika'nın dip olduğu yerlerden birisidir. Bununla ilgili e, çarpıcı bir örnek var. Dünya Sağlık Örgütü'nün e, verilerine dayanarak söyleyebiliriz ki e, dünya sağlık personelinin sadece yüzde üçü Afrika'da görevliyken salgın hastalıkların yüzde yirmi beşi hali hazırda e, Afrika'da e, bulunmakta. E, bununla mücadele için yeterli kaynak yok, yeterli ekonomi yok, yeterli teçhizat yok, yeterli personel yok. Bu da Afrika'da e, bu küresel salgın durumunun yaygın ölümlerle ilgili korku e, yaratmasına e, neden oluyor diyebiliriz. E, korku demişken dediğim gibi zaten Afrika'da e, Ebola ile ilgili yakın zamanda bir kaygı, endişe durumu söz konusu. E, bu insanların zaten can güvenliği ile ilgili içinde yaşadıkları toplum ve devletlerin e, insanların canı, insanların kendi canıyla ilgili korkuları, kaygıları söz konusuyken böyle salgınlar genelde Afrika'da, e, Afrika'ya bu salgının batı tarafından getirildiği e, durumları bir korku ve panik e, durumu yaratmakta.